Hayrünnisa ve Yaşar Buğrahan canlara engin sevgiyle. Hayat dediğimiz muamma yaşanmaz ki bir başına. Aklı aklına, gönlü gönlüne uyduğunda ya Allah Bismillah, yelkenler fora. Ruh ve beden nasıl ki bir ve beraber, uğruna bulduğunda ömrünün çiçeğini ne hesap ne hendese, lüzumunda elbette canını ver. İnsan ki eşrefi mahlukat ya hani, sen bir düşün hele Allah'ın bahşettiği hediyeyi. Alemleri ve aşkı yaratan dedi ki, Hayrünnisa ve Yaşar Buğrahan yaşasınlar gönül gönüle, coşku dolu bir aile kursunlar. Adları yaşasın sonsuza dek, emsalsiz sevgiye örnek olsunlar. Şarkılar, türkü anlatan türküler, ezgiler ve Dede Korkut ile büyütsünler evlatları. Ailelerinden eksik olmasın sıhhat ve bereket, kabul olsun duaları. Rüya misali olsun ömürleri ve elbette cennette sonsuz hayatları. Cennette sonsuz hayatları.